Dimpi! Bekle. Nityam'a ne söylemek istiyordun sen? Savi'nin yetimhanede akşam aradığını mı? Evet, farkındayım Savi bir hata yaptı ama büyüğü olarak onunla konuşabilir, bunu yapmamasını söyleyebilirdin. Savi'yi uyarabilirdin ama sen bunu yapmadın. Sen hatalarını şikayet etmek için Nityam'a koştun hemen. Bunu neden yaptın anlamıyorum. Sana bir soru sordum Dimpi.
Aha, evet yenge, çok üzgünüm. Bunu hiç düşünmemiştim. Bunun öyle olacağını tahmin edemedim.
Düşünemedin demek. Savi herkesi düşünür, herkesi önemser. O bu aileye değer verir, kocası Nityam'ı önemser. Bir derdin olduğunda senin derdini dert edinir. Ama sen hiç kimseye değer vermiyorsun.
Hayır, benim demek istediğim bu değildi yenge.
Peki ne demek istedin Dimpi? Hadi söyle Dimpi, hadi söyle.
Vedika! Ne oldu? Ne yaptı da Dimpi'ye bağırıyorsun?
Bir şey olmadı anne.
O şimdi...
Aramızda bir yanlış anlaşılma oldu sadece. Hem Vedika yengem arada bana bağırabilir. Bu onun hakkı, hiç sorun değil. Merak etme.
İnanılmaz. Vedika'nın seni en küçük hatanda bile azarlayacak bolca vakti var sanırım. Oğlu Nityam'la vasiyet konusu hakkında konuşmaya vakti yok ama. Az önce avukat aradı. Yarın törenden sonra eve gelecekmiş. Ayrıntıları istiyor. Vasiyet konusunu Nityam'la konuşma vaktin geldi.
Anne, ben Nityam'la bu konuyu zaten konuştum. Nityam amcası Himeş'in vasiyetin bir parçası olmasını istemiyor. Çünkü Dalmia Endüstri senin de bildiğin gibi büyük bir şirket. Bu yüzden de Himeş'in bu sorumlulukları alamayacağını düşünüyor. Ama Udi, biz, hepimiz...
Anne. <laughs> Yenge. Hemu hakkında bunu nasıl söylersin? Onun ne kadar çalışkan biri olduğunu bilmiyor musun? Onu bu şekilde aşağılamana daha fazla dayanamayacağım. O senin düşündüğün gibi biri değil. Kocam hakkında böyle konuştun, beni hayal kırıklığına uğrattın.
Beni dinle Dimpi lütfen. Böyle bir şey değil. Benim demek istediğim... Anne, özür dilerim. Bunu yanlış anlama lütfen. Bu konuyu tekrar konuşacağız. Bu son karar değildi. Ben Nityam'la konuşayım. Nityam!
Yeter Vedika. Konuşmana gerek yok. Duyacağımı duydum. Niyetinizi anladım.
Anne!
Ablamın arkadaş listesinde gerçekten de Rakşam Dalmia diye biri görünmüyor.
Nityam, Nityam hemen kapıyı aç. Nityam.
Ne oldu anne? Her şey yolunda mı?
Udi, Udi.
Ne oldu babaanne?
Ona bir şey oldu?
Çabuk gelin.
Çocukça davranıyorsun Udi.
Udi.
Evin en büyüğü olarak nasıl bir çocuk gibi davranırsın?
Udi, baba evi terk etmeyin lütfen. Bunun bir çözüm olmadığını sen de biliyorsun.
Sana kararını sordum, sen de seçimini yaptın değil mi? Bizimle gelmek istemedin. Onun yerine burada Nityam'la kalmayı seçtin. Öyleyse şimdi ağlama. Ben annemle olmaya karar verdim. Annem nereye gitmeye karar verirse ben de onunla birlikte gideceğim.
Udi, baba, lütfen gitmeyin.
Babaanne dur. Saat gecenin 12'si. Bu saatte öylece çıkıp gidemezsin babaanne.
Bir insan misafirlikte fazla kalmamalı. Bu misafirlik çok uzadı.
Burası senin de evin babaanne.
Ama kendimi misafir gibi hissediyorum. Ben bu evde bir misafirim. Öyle olmasaydı benim bir değerim olurdu. Ama belli ki yok. Sadece bu evde merhametine muhtaç bir zavallıyım ben. Ev sahibi kim biliyor musun? Nityam Dalmia. Nityam Dalmia büyüğümüz olmuş. Biz de merhametine kalmışız. Bu ailenin üyeleri sadece Nityam ne derse onu yapar. Nityam Dalmia'nın emirlerine uymak zorunda. Yoksa bu evde kalamazlar.
Hayır babaanne. Bu doğru değil ve sen de bunu zaten biliyorsun. Ben sana büyük bir saygı ve sevgi duyuyorum. Yani lütfen, lütfen kendini küçümseme.
Asıl beni küçümseyen sensin Nityam. Sen benim sözüme ve dileğime kulak asmadın.
Senden şimdiye kadar bir şey istedi mi?
Dileğin makul bir dilek olsaydı kabul ederdi. Sense kalkmış Nityam'dan işe yaramaz oğluna vermesi için şirketten pay istiyorsun.
Büyük baba lütfen. Ben babaannemle konuşuyorum.
Sen fazla kibar konuşuyorsun. Ama ben işe yaramaz oğlumun içindeki kurnazlığı çok iyi biliyorum. Parası varken bize, oğlumuz olduğu halde tek kuruş vermedi. Sadece kendi keyfini düşündü. Şimdi bu paydan bir kuruş bile almasına izin veremem. Anlaşıldı mı?
Büyük baba sakin ol lütfen. Babaannem evi terk ediyor.
Madem bu konuda ısrar etmeye devam ediyor, o zaman bırak gitsin. Bu değersiz oğlunu da alsın yanında götürsün. Senin merhametini ve sevgini kullanarak dediğini yaptırmaya çalışıyorsa eğer, o zaman bu evde bir dakika bile kalmasını istemiyorum.
Yeter büyük baba. İmza yetkisi sende olabilir. Ama sadece ben bu mülk ve Dalmia endüstri hakkında bir karar verebilirim.
Bay Dalmia, lütfen büyük babanla böyle kaba bir şekilde konuşma.
Dalmia ailesinin işine karışmak sana düşmez tabii. Seni dinliyorum babaanne. Ne istiyorsun?
Biz de bu evde yaşıyoruz. Bizim de bazı haklarımız var. Doğru karar için ya da haksızlık için senin düşünmen gerekiyor.
Babaanne, sana göre amcamın bu mülkten ne kadar pay alması gerekiyor söyler misin?
Yani sen ben ne dersem kabul edecek misin?
Elbette ama sen de bir söz vermelisin bana. Bu evi asla terk etmeyeceksin. Ya da bu ailenin bir daha dağılmasına izin vermeyeceksin.
Ama Nityam...
Büyük baba, söyle bana babaanne. Ne kadar pay?
Senden Himeş'e mülkün yarısını vermeni istiyorum. Yoksa hemen bu evi temelli terk edeceğim.
Udi hayır. Lütfen bunu yapma. Bu çok yanlış değil mi? Babam bu mülkün yarısını kesinlikle hak etmiyor. Abi lütfen sakın böyle yanlış vaatlerde bulunma. Buna hiç gerek yok abi.
Tamam babaanne. Mülkün yarısını amcam Himeş'e vereceğim.
Sen ne yaptığını sanıyorsun Nityam? Bu serseriye mülkün yarısını mı vereceksin? Hepsini bir günde çarçur eder o.
Önemli değil büyük baba. Udi için her şeyi yapabilirim. Böylece ona karşı duyduğum sevgi ve saygının sadece merhamet olmadığına inanabilir. Onun hayatımın bir parçası olması, ailemden olması benim için bu mülkten çok daha fazla şey ifade ediyor.
Teşekkür ederim. Ve özür dilerim. Seni ikna için buna başvurmak zorunda kaldım. Ama sonuçta ben anneyim.
Sorun değil Udi ama şunu sakın unutma. Senin için her şeyi yapabilirim. Sadece mülkün yarısını değil. Senin için her şeyimi feda edebilirim. Ama bir daha asla seni gözleri yaşlı halde görmek istemiyorum.
Hemo.
Sana yalan söylersem ayıp etmiş olurum. Açıkçası senden bunu beklemiyordum. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Mülkün yarısını sana verdim, evet. Ama bu sana karşı olan fikrimin değiştiği anlamına gelmez. Yani bunu sakın yanlış anlama, olur mu?
Evet, <clears throat> tamam.
Giridar!
Evet efendim.
Babaannemin eşyasını odasına geri götür.
Bu gerçekten harika.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.